on iki yaşındayken bisikletinin çalındığını ihbar etmek üzere gittiği karakoldaki cesur tavırlarından etkilenen polis memuru tarafından boksa adım atması sağlanan dünya şampiyonu boksör kimdir? A. Vladimir Klitschko, B. Mike Tyson, C. Muhammed Ali.
Evet, korktuğum soru türlerinden biriydi aslında. Ee, şimdi çok bir fikrim yok ama e, A şıkkında Klitschko ismi acaba e, dünya şampiyonu oldu mu daha önce? Yani Mike Tyson'la Muhammed Ali arasında mı karar vermem gerekiyor onu düşünüyorum. Ya sanki Mike Tyson gibi geliyor. Çünkü Mike Tyson böyle bir hani nereden çağrışım yapıyor bilmiyorum ama bu on iki yaşındayken bisikletinin çalındığını ihbar etmek üzere gittiği karakolda sanki bu Mike Tyson'a daha çok uyuyor. Hocamıza bir soralım.
Tamam. Hem zaten üçleme de tamamlanıyor, değil mi?
Evet, Kli-, evet, Klitschko olmadığını düşünüyorum ama diğerlerinden de emin değilim.
Tufan hocamız yönlendirsin.
Hocamıza soralım.
Tamam. Hocam ne dersiniz?
Mike Tyson da gelmiş geçmiş en büyük boksörlerden biri. Çok sayıda şampiyonlukları var. Fakat bizim aradığımız hayat hikayesi Mike Tyson'a uymuyor. B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.
Evet, Mike Tyson değil. Klitschko olmadığını düşünüyordum çünkü e, hani çok da kulağımın aşina olmadığı bir isim. Dünya şampiyonu. Evet. Muhammed Ali'nin acaba böyle bir öyküsü var mı? Filmi de var ama izlemedim filmini. Keşke izleseymişim.
Hayatı değişik hakikaten.
Ben Muhammed Ali olduğunu düşünüyorum.
C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.